Merhaba sevgili izleyiciler, bir vizyon programıyla daha karşınızdayız. Bugün sivil toplumu konuşacağız, sivil toplum örgütlerinden bahsedeceğiz ama kimlerle? Öncelikle stüdyo konuklarımızı sizlere tanıtmak istiyoruz. Ege Sivil Toplum Örgütleri Birliği Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Yıldırım konuğumuz. Ayrıca yine ESTOP Basın Grup Başkanı Temel Yıldırım bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sivil toplum örgütlerinden bahsedeceğiz bugün vizyonda ama öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Mehmet Yıldırım. Sivil toplumla tanışmam 1993'lü yıllara tekabül eder. İlk dernek üyeliğim Türkiye Yapı Teknikerleri ve Teknisyenleri Derneği Yönetim Kurulu üyeliğimle başladı. O gün bugündür sivil toplum içinde yoğrulup gidiyoruz. Şu anda en son görev aldığım yer Karşıyaka Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Sekreterliği. Genel Sekreterliğimizle beraber Karşıyaka Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni yeni bir oluşumun içinde hamur ettik. ESTOP, Ege Sivil Toplum Birliği. Orada Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürütmekteyim. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Herkese çok sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Temel Bey, sizi de kısaca tanıyabilir miyiz efendim?
Efendim, benim de sivil toplumla tanışmam EKAD'la başladı. Ege Akademik Eğitimli Karadeniz Derneği'nin kurucu üyesi ve genel başkan yardımcısıyım. Ege Karadeniz Dernekleri Federasyonu'nda çalışmalarımız oldu. Ardından da Ege Sivil Toplum Birliği'nin yine kurucu üyelerinden biriyim. Medya Grup Başkanlığı'nı yürütüyorum şu anda.
Siz kurucu üyeleri tanıdıktan sonra artık ESTOP'tan bahsetmenin zamanı geldi sanıyorum.
Evet.
ESTOP nasıl bir ihtiyaçtan doğdu? Ne zaman kuruldu? ESTOP'un kısa tarihiyle başlayalım.
Şimdi ESTOP'u biz 24 Temmuz'da kurduk. Lozan günüydü. Lozan Barış Anlaşması'nın imzalandığı gündü. Anlamlı bir gündü. O gün genel kurulumuzu yaptık. Kuruluşumuzu o gün verdik. ESTOP aslında çok büyük bir ihtiyaçtan doğdu. Çünkü Türkiye'de sivil toplum o kadar geniş yelpazeye yayıldı ki. Hani geçenlerde bir anket yapmışlar. Basında okudum, ben bile şaşırdım. Türkiye'de her 7 kişiye bir başkan düşüyormuş. Yani bu kadar geniş bir yelpaze içerisinde, bu kadar çok başkanın olduğu, bu kadar çok sivil toplumun olduğu bir yerde tek seslilik yok. Ulusal çıkarlar bir. Baktığımız pencere aynı, baktığımız yön aynı ama baktığımız pencereler farklı. Dedik ki biz gel bu pencereleri birleştirelim. Bir ESTOP'u kuralım. 170 sivil toplum birliği üyesi dernek İzmir'de ve Ege genelinde Ege ESTOP'u kurduk ve böylece pencerelerimizi birleştirdik. Çünkü ulusal çıkarlarımız bir. Çünkü ortak akıl bir. Dedi ki niye ayrımız gayrımız olsun ki? Biz öyle bir geniş yelpaze içerisinde kurduk ki bunu içimizde hemşeri dernekleri, Alevi birlikleri, federasyonlar, konfederasyonlar, Roman dernekleri dahi içimizde. Yani çok geniş bir yelpaze. Her türlü siyasi görüşe sahip insanlar içimizde. Ama baktığımız nokta bir. Bu birlikteliği sağlamak için de ESTOB'un içindeyiz. Ve çok mutluyuz.
Ne mutlu. Temel Bey, Mehmet Bey'in dediği gibi çok fazla sivil toplum örgütü var. Gönüllülük esasına dayanıyor sivil toplum faaliyetlerinde yer almak. O kadar fazla ki sizi peki ESTOB'u diğer sivil toplum örgütlerinden ayıran en önemli nokta ne?
Şimdi ESTOB'un ortaya çıkışı, öncelikle oradan başlamak gerekiyor. Bu kadar çok Mehmet Bey de bahsetti. Sivil toplum örgütü var. ESTOB'a neden ihtiyaç duyuldu? Bir kere bunun için önce dünyadaki gelişmelere, dünyadaki gelişmelerin ülkemize yansımalarına bakmak lazım. İşte 2. Körfez Harekatı, Orta Doğu'daki sıkıntı, yaşanan bunalım, Amerika'nın Irak'ı işgaliyle ortaya çıkan ve bizim de komşumuz olduğu için bizi de yakından ilgilendiren oradaki belirsizlikler, Türkiye'ye yönelik terör olayları, daha çok Orta Doğu ve Irak'dan beslenen, Avrupa Birliği'ne yönelik adımlar ve Avrupa Birliği'nin bize dayatmaları, Türkiye'de bir şeylerin artık yavaş yavaş bir şeylere dikkat çekilmesi, özellikle ulusal birliğe dikkat çekilmesi gereken bir ortama girmiştik fazlasıyla. Bunu pek çok farklı oluşum yapabilirdi. Siyaset yapmalıydı ilk önce ama onların farklı beklentileri veya tabanları buna çok müsaade etmiyor açıkçası ama o boşluğu dolduracak bir yapıya ihtiyaç vardı. Biz ESTOB'u kurarken Türkiye'de Kurtuluş Savaşı öncesi durumun oluşmakta olduğunu gözlemledik. Böyle bir iddialı bir şeyle hareket ettik. Geldiğimiz süreçte de şimdiki söylemlere bakıyoruz. Büyük oranda haklı olduğumuz ortaya çıkıyor. İşte bu ulusal duruş, ulusal birlik duruşu sergilenmeliydi ve bunu da sivil toplum örgütü yapmalıydı. ESTOB bu amaca yönelik olarak doğdu. Amaç bu olunca Ege biliyorsunuz, Ege insanı çok fazla birlikteliği benimsemez. Genellikle ferdi hareket etmeyi sever. Bu folklore de yansımış durumdadır. İşte zeybek oynar Egeli. ESTOB bu ulusal birlik vizyonuyla, misyonuyla Farklı dernekleri, bireysel hareket eden dernekleri bünyesinde toplamayı başardı. Bu yüzden 170 farklı sivil toplum örgütü ESTOP çatısı altında toplandı. Kendi yapısını koruyarak ama ortak duruşu da ESTOP çatısı altında sergileyerek hareket etme kararı aldı. Bu önemli tabii ki. Ege'de güç birliği denemeleri zaman zaman olmuştur. Özellikle ekonomik anlamda ve çok kısa sürmüş. Genellikle de başarısızlıkla, ne yazık ki başarısızlıkla sonuçlanmıştır. ESTOP'un buradaki önemi 170 farklı ve her biri de kendi alanında başarıyla bugüne kadar çalışmış, hizmet vermiş ki içinde örneğin Atatürk'ün bizzat kurdurttuğu Türk Kadınlar Birliği var. İzmir Şubesi bizim bir üyemiz. Atatürkçü Düşünce Derneği'ne, Şehit Aileleri Derneği'ne kadar ki ismini zikredemediğim daha pek çok dernek, hemşeri dernekleri gibi yer alıyor. Ortak niyet şu: hem içten hem dıştan ülkemize yönelik tehditlere karşı bir duruş sergileyebilmek, gerektiğinde de siyasetin yapamadığını yapmak, bunu yüksek sesle gerekirse de meydanlara taşarak söylemek, dillendirmek.
Birlik, beraberlik içinde hareket etmek odak noktası sanıyorum. Evet. Genelde çünkü 170 ayrı sivil toplum örgütü var. Genelde hedefler farklı ama özelde ulusal bir çizgide birleşiyor 170 örgüt.
Evet. Evet.
Misyonu bu ESTOP'un. Peki hedefleri neler Mehmet Bey?
Valla şimdi 170 tane derneği, 170 tane sivil toplum liderini bir araya toplarsanız hayal güçleri de uçar yani. Bizimkiler de uçuyor. Ama ayaklarının üzerinde uçuyor. Çok büyük şeyler düşünüyoruz ESTOP olarak. Çok geniş yelpazeden bakıyoruz Türkiye'nin geleceğine. Mesela son 50 yıldır Türkiye'nin bir Orta Doğu politikasının olmadığını ya da olsa bile uygulanamadığını veya deklare edilemediğini gördük. Dedik ki sivil toplum liderleri olarak biz bir Orta Doğu politikası oluşturalım. Bunu kim yapar? Orta Doğu politikasını uygulayacak insanlar yapar. Yani başbakan adayları, siyasi parti liderleri yapar. Bu bağlamda birçok siyasi parti genelde hiç ayrım yapmaksızın o parti bu parti demeksizin hepsine davetiyelerimizi yolladık. Ve şu ana kadar 13 tane siyasi parti genel başkanı veya genel başkan yardımcısı ESTOP'un konferanslarına katıldı, panellerine katıldı. Hepsini ayrı ayrı ağırladık. Binlerce insana bu panellerde söz hakkı verdik. Çünkü interaktif bir panel sistemimiz vardı. Genel başkanlara sorular yöneltildi. Ve Türkiye'nin bir Orta Doğu politikasını oluşturmaya çalıştık. Bakışını ortaya koymaya çalıştık.
Kısmet olursa önümüzdeki günlerde bu panellerimiz devam edecek. Değerli iki siyasi parti liderimiz kaldı. Onları da inşallah İzmir'de ESTOP olarak ağırlayacağız. Halkımızla paylaşacağız. Ondan sonra da bunu bir kitapçık haline dönüştürüp işte Türkiye'nin Orta Doğu politikası budur arkadaş deyip masanın üzerine koyabileceğiz.
Türkiye'nin Orta Doğu politikasının ötesinde ESOP'un yürütmüş olduğu diğer çalışmalar neler?
Tabii onları da anlatayım. Kadın Hakları Günü'nde siyasi partilerimize yine temsilcilerini ağırladık. Kadınlarımızı sorunlarıyla hemdem olduk. Zaten biliyoruz, hep beraber yaşıyoruz. Yani kadın erkeği bir ayrım yok. Özellikle bizim batı illerimizde böyle bir ayrım yok. Ama ülkemizin diğer bölgelerinde böyle bir ayrım varsa dahi kaldırabilmek ya da daha fazlasını verebilmek. Çünkü kadınlar için, kadınlarımıza ne versen az. Yani bunun başka anlatım tarzı yok. Kadınımıza ne versen az. Cennet anaların ayağının altında. Dolayısıyla böyle bir çalışma yaptık. Kadınlarımızla ilgili çalışmalarımız var. Çocuk hakları ile ilgili çalışmalarımız var. Çocuk hakları ile ilgili bir park açtık. Balçova Belediye'mizin de yardımıyla.
Bir ilk özelliği de taşıyor.
İlk özelliği var, evet. Çocuk Hakları Parkı açtık. 320 bin öğrenciye aynı gün çocuk hakları konusunda ders verdik, öğreti yaptık. Araştırmacı toplantılarımız devam ediyor. Yani her konuya, toplumun duyarlı olduğu her konuya duyarlı olmaya çalışıyoruz. Zaten öyleyiz. Çünkü misyonumuz bu, görevimiz bu. Sivil toplumsak toplumun sözcüsüyüz. Dolayısıyla da gelecek yıllara devam eden işte çalışmalarımız var.
Projelerden az sonra söz edelim.
Peki.
Önce kısa bir ara verelim. Peki. Sivil toplum örgütlerinden ama özelinde ESOP'tan kısa bir reklam arasının ardından konuşmaya devam edeceğiz.
Uludağ İnşaat İzmir'de 444 1532.
Penzede olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
En güzel reklam tavsiyedir. Ben de eşe dosta Esenpen diyorum.
Siz de Esenpen'i seçin, rahat edin.
Güzelim pencere Esenpen ile ömür boyu esenlik.
Uludağ İnşaat'tan Antalya'da 5 yıldızlı otel konforunda Rüya Kent Rezidans.
Evet, sivil toplum örgütlerinden ve özelinde ESOP'tan